Yapacağımız web sitesini tasarlamaya başlamadan önce nasıl bir tasarım yapacağımızı planlamak son derece önemlidir. Bunun için tasarıma başlamadan önce mutlaka bir kağıt kalem alarak bunun üzerinde sitenin hangi bölgesinde ne olmasını istiyorsunuz ve buralarda neler kullanmak istiyorsunuz gibi temel kavramları çizmenizi öneririm. Bu aşamada ilk olarak yapacağım şey bir ürün tanıtım sitesi olduğu için genel bir site. Bu sitede logo, menü, görsel ve içerikten oluşan bir tasarım ortaya çıkacak. Ancak bu tasarımda çok çok fazla içerik olmadığı için mümkün olduğunca background'ı tasarımsal olarak kullanıp siteyi daha güzel göstermeye çalışacağım. Bunun için header bölümünde sayfanın, daha doğrusu çözünürlüğü ne kadar büyük olursa olsun sayfanın %100 kaplamasını istediğim için header bölümünü %100 olarak yapacağım. Yani şöyle bir alanım olsun istiyorum. Bu alan sayfanın her çözünürlükte %100'ünü kaplasın ve bu alan üzerinde ilk olarak solda logo, şu alanda logom olsun ve bu şeritin içerisinden çıkıyormuş gibi gözüken de bir menüm olsun istiyorum. Şu şekilde gelen, şurada biten bir menü tasarımı istiyorum. Evet, logo ve menü üst taraftaki barda olacak ve bu bar ekranımın %100'ünü kaplayacak. Bu bardan sonra hemen aşağıda bir görsel alan olsun istiyorum. Bu görsel alan mümkün olduğunca büyük olsun ama sayfayı tam da kaplamasın. Büyük olmasının sebebi ürünleri ön plana çıkartmak istiyorum. Tam kaplamamasının sebebi de biraz daha yazıların olduğunu da ilk açıldığı anda göze çarpsın istiyorum. Evet, bu alan benim görsel alanım. Şu şekilde görsel olarak burayı belirliyorum. Şurada bir background tasarımı yapacağım. Farklı bir background tasarımı. Tam şu aşamadan da, yani şuradan da içerik alanı başlasın. Ve bu alanda şu şekilde aşağı doğru uzasın istiyorum. Bu alan içerik. Buraya güzel bir tasarım yapıp şu şekilde bir çerçeve koyup yavaş yavaş eritmeyi düşünüyorum aşağı doğru. Belki kenarlar oval olabilir. Orada tam emin değilim. Ama oval olsa da sanırım güzel durur. Şuraya içerik ekleyeceğim. Yani bir başlık, güzel bir tipografik başlık ve altında diğer yazılar olsun istiyorum. Ve görsel alanla içeriği kapsayan ve sayfa %100 kaplayan bir background istiyorum. Bu background aynı zamanda içerik içine taşıyacağı için biraz da hoş bir görünüm katacaktır. Burada biraz doku kullanarak siteyi daha zengin göstermeyi planlıyorum. Şurayı biraz daha zenginleştireceğimi düşünebilirsiniz.
Evet, şu şekilde daha zengin, dokulu bir background. Bu background üzerinden açılan aşağı doğru bir içerik ve site bittiğinde de, yani içeriğin sonunda da sayfanın en sonunu kaplayan bir alt bilgi alanım olacak. Burası footer. İşte burada sitenin alt linkleri, küçük küçük linkler, copyright vesaire gibi bilgiler olacak ve en sağda da sayfanın tam bitiş bölgesinde de bir alan olsun istiyorum ve bu alanda da sürekli olarak hangi sayfada olursa olsun iletişim bilgileri yer alsın istiyorum. Tam şu alanda şu şekilde, hatta hafif kıvrımlı gelip belki şuraya doğru daha bir düzleşerek gelebilen, hafif eğimi olan bir nevi hani oradan çıkan bir sayfaymış, bir nasıl denir, etiketmiş gibi gözüksün süsü de vermek isteyeceğim. Burada adres ya da iletişim bilgileri olacak diyorum. Evet, aşağı yukarı bu tarz bir içerik oluşturacağım. Logo olacak, menü olacak, görsel alan olacak. Bu görsel alan alt sayfalarda biraz daha daralabilir ve bunun üzerine bir sayfanın başlığı belki gelebilir. İçerik alanım olacak. İçerik alanı da aşağı doğru uzayabilen şekilde olacak diyorum. Evet, aslında bu benim tasarımımın kağıt üzerindeki taslak hali. Artık ben bu taslağı ve hangi nesneyi nereye konumlandıracağımı belirledikten sonra tasarım aşamasına geçebilir ve sitemin arayüzünü tasarlamaya başlayabilirim.